Herkese esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler. Daha önce bildirdiğim gibi bundan sonra kısa kısa videolara başlıyoruz. Çünkü bazı arkadaşlar haklı olarak yorum atıyorlar. Kısa videolar daha çok izleniyor, daha iyi izliyoruz. Uzun çekilen videolar hem paylaşımda hem de dinlemede internet konusunda sorun yaşıyoruz diyorlar. En iyisi kısa kısa videolar, 10-12 dakikalık videolar diye birkaç kez çok insan yazdı ve bunu dikkate nazar alarak arkadaşlar kısa videolara başlıyoruz. Bu videomuz biliyorsunuz 3 aylar geldi. Ramazan ayı da yaklaştı. Oruçla ilgili. Daha önce Bakara suresinin 184. ayetini açıklamıştık. Orada güç yetirenlerin oruç tutmalarına gerek olmadığını söylediği halde ayeti meal edenler bilinçli olarak saptırarak oruç tutmaya gücü yetmeyenler olarak çeviriyorlar dedik ve onu orada açıkladık. Şimdiki ayetimiz 187. ayet arkadaşlar. Önce ayeti ben okuyayım, daha sonra sizlere göstereceğim zaten. Yani ayeti de ekrana vereceğim. Diyor ki oruç gecesinde hanımlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Onlar size örtüdürler, siz onlara örtüsünüzdür. Allah kendinize zulmetmekte olduğunuzu bildi. Bildi de tövbenizi kabul etti, sizi bağışladı. Artık şimdilik eşlerinize yaklaşın. Eşlerinize yaklaşabilirsiniz. Sürekli tekrar ediyor arkadaşlar. Bir ayette bile alabildiğine tekrar var. Ve Allah'ın sizin için yazıp takdir ettiği şeyi arayın. Şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye kadar yiyin için. Burada biliyorsunuz bir de beyaz iplik, siyah iplik olayı var. Sonra da akşama kadar orucu tam olarak tutun diyor. Neden böyle? Böyle ayet olur mu? Mesela Tanrı böyle bir şey söyler mi? Niye önce haram kılmış? Yani oruç ayında, Ramazan ayında insanların hanımlarıyla birlikte olmasını neden haram kılmış da sonra helal ediyor? Bak öyle diyor. Oruç gecesinde hanımlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Önceden yasaklamış. Sonradan helal kılıyor.
Tutarsızlık bir. İkincisi, hanımlarınıza yaklaşın. Dedi mi? Birinci cümle yetti. Onlar size örtü, siz onlara örtüsünüz. Eşlerinize yaklaşın bir daha diyor. Artık şimdilik eşlerinize yaklaşın. Şimdilik yaklaşabilirsiniz eşlerinize bir daha diyor falan gibi. Yani hangi ayeti açarsak açalım sorunsuz bir ayet yok arkadaşlar. İki cümlelik ayette olsa, 3-5 cümlelik ayette olsa mutlaka sorun var. Şimdi bu ayet niye böyle yani? Niye Allah helal kıldı? Niye yasaklamıştı diye sorulması lazım değil mi? Peki nuzul sebebine gidiyoruz tabii burada. Kur'an'dan anlayamıyoruz bunu. Hani Kur'ancılar diyor ya, Kur'an bize yeter. Hadi açıkla da görüyor. Hadi açıkla. Niye haram kılındı, şimdi niye helal kılınıyor peki? Sebep ne? Açıklayabilir misin? Açıklayamazsın. Ne yapacaksın? Yorumculara gideceksin. Kur'an yorumcularına, hadislere, şuraya buraya gideceksin değil mi? Bakın arkadaşlar. Olay nedir? Olay iki tane anlatıyorlar. İki olay, üç olay. Yani her ayet zaten böyle. Bir kısmı böyle anlatır, bir kısmı şöyleydi onun için geldi, bir kısmı diyor ki şöyleydi onun için geldi, falan adam için geldi, fişman adam için geldi. Hep böyle ayetler. İniş, nuzul sebeplerine bakın. Her ayetin 8-10 tane iniş sebebi vardır ayrı ayrı. Burada da böyle açıklanıyor. Birinde deniliyor ki bir gün Medineli Kays bin Sirma geliyor. Adam işten geliyor. Acıkmıştır bilmem ne falan filan. Bakıyor hanımı da evde yok. Dolaşıyor. İşte sağa sola bakıyor falan. Uyuyakalıyor. Hanımı geliyor ona yemek yapıyor. Yemek yapıyor ama bakıyor ki adam uyumuş. Dolayısıyla yemeğini yemiyor adam. Uyandıktan sonra yemek yiyemiyor. Çünkü eskiden oruç tutarken bunlar iftar vakti yedi yedi yemedi, uyursa şayet öbür iftara kadar yemek yiyemiyor. Öyle tutuluyormuş demek ki. Şimdi arkadaşlar adam ne yapıyor? Öbür başka günkü yani ikinci günkü iftar gününe kadar bekliyor ve dolayısıyla adam gündüz kötü oluyor. Durumu düşüyor açlıktan ölümcül hale geliyor. Bu tabii peygambere intikal ediyor. Dolayısıyla da bu ayet indi deniliyor. Bir de bakın İbn Abbas anlatıyor arkadaşlar. İbn Abbas diyor ki İslamiyet'in ilk dönemlerinde Müslümanlar Ramazan ayında akşama kadar oruç tutar. Akşam olunca da yatsı namazına kadar dilediği şekilde yer içerler. Yatsı namazından sonra Ertesi günün akşamına kadar yasaktı, yenmezdi diyor. Devam ediyor. Bir defasında Hazreti Ömer yatsı namazını kılıp uyuduktan sonra kalkıyor, hanımıyla cinsel ilişkiye giriyor ve sonrasında peygambere geliyor. Diyor ki günahkar olan bir nefsimin yaptığından Allah'tan ve senden özür dilerim. Çünkü bana hoş gösterildi. Şeyde hazır bahanede şeytan hoş gösterildi. Hoş gösterildi ve olmaması gerekeni yaptım. Eşimle cinsel ilişkiye girdim. Bu konuda benim için bir ruhsat olabilir mi diye Ömer soruyor. Peygamber de diyor ki ya Ömer neden yaptın böyle çirkin şeyi? Yapmasaydın falan gibi söylüyor. Ömer de kızıyor ve evine gidiyor. Hemen bakıyor ki Ömer kızdı, gönlü hoş değil. Muhammed onu tekrar çağırttırıyor. Ve işte okuduğumuz Bakara suresinin 187. ayetini okuyor. Diyor ki vahiy geldi. Vahiy geldi, artık hanımlarınızla ilişkiye girebilirsiniz diye vahiy geldi diyor. Onu söylüyor. İşte 187. ayetin iniş sebebi de güya Hazreti Ömer'in dayanamayıp karısıyla cinsel ilişkiye girmesi. Böyle bunu anlatıyor arkadaşlar. Burada şimdi bu peki nedir? Yani gerçekten bu böyle mi olmuştur? Yani ayetin iniş sebebi mudur diye kaynaklara baktığımız zaman bütün kaynaklar hemen hemen Kur'an yorumcuları ve hadisçiler bunu bu şekilde aktarıyorlar arkadaşlar. Kaynak olarak bakın şimdi Suyuti Durrul Mensur Bakara 187'nin yorumu Taberi'den naklen aktarıyor. Yine Suyuti'nin Durrul Mensur ilgili ayet açıklamasında var. İbni Münzir kendi tefsirinde anlatıyor. Kasım bin Selman bu da Nesih ve Mensuh adlı kitabında bunu anlatıyor. Zemahşeri anlatıyor. İbni Cevzi anlatıyor. Kurtubi anlatıyor. Kadı Beydavi anlatıyor. Anlatıyor da anlatıyor. Yani Bakara suresinin 187. ayetinin iniş sebebi Ömer'in sabrının tükenmesi, kadınıyla cinsel ilişkiye girmesi Ramazan'da.
Ve Allah'ın kararını değiştiriyor. Yani Ömer'in nefsi Allah'ın kararını değiştiriyor. Allah önceden karar vermiş, yasaklamış. Daha sonra diyor ki böyle bildim sizin nefsinizi yenemeyeceğinizi. Dolayısıyla diyor onun için tekrar size serbest bıraktım diyor. Görüyorsunuz değil mi değerli insanlar? Şimdi ayeti ben size göstereyim. Beraber okuyalım bir de yani. Evet. Bakın ayet burada. Kimden okursanız okuyun arkadaşlar. Bakara suresinin 187. ayeti. Bakın burada. <coughs> Arapçası ve Türkçesi. Kimden? Diyanet'ten okuyalım en iyisi. Diyanet İşleri eski ve yeni. Oruç tuttuğunuz günlerin gecesi kadınlarınıza yaklaşmanız size helal kılındı. Onlar sizin örtünüz, siz de onların örtülerisiniz. Allah nefsinize güvenemeyeceğinizi biliyordu. Bu sebeple tövbenizi kabul edip sizi affetti. Artık onlara yaklaşabilirsiniz. Allah'ın sizin için takdir ettiğini dileyin. Tan yerinde beyaz iplik siyah iplikten iyice ayırt edilinceye kadar yiyin için. Sonra orucu geceye kadar tamamlayın. Mescidlere itikafa çekildiğinizde, mescitlerde itikafa çekildiğinizde kadınlarınıza yaklaşmayın. Allah insanlara yasaklardan sakınsınlar diye ayetlerini böylece apaçık bildirir. Ne de güzel açık bildiriyor. Yeni Diyanet İşleri yeni. Oruç gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Onlar size örtüdürler, siz de onlara örtüsünüz. Allah kendinize zulmetmekte olduğunuzu bildi. De tövbenizi kabul etti. <coughs> Artık eşlerinize yaklaşın ve Allah'ın sizin için yazıp takdir etmiş olduğu şeyi arayın. Şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye, tan yeri ağarıncaya kadar yiyin için. Bakın arkadaşlar burada Diyanet İşleri'nde burada beyaz iplik siyah iplikten sizce ayırt edilinceye kadar diye çevrilen bu kelimeler burada yeni çeviride demiş ki tan yeri ağarıncaya kadar. Şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye kadar diye burada değiştirmiş.
Niye? Bu belirsizliktir yani. O kullanılan kelime, Arapça kelime işte beyaz ipliğin siyah iplikten ayırt edilmesi. Ya o dönemde Müslümanlar oruç tutarken ayaklarına siyah iplik, beyaz iplik bağlamışlar. Parmaklarına siyah iplik, beyaz iplik bağlamışlar. Gece beklemişler. Beyaz ipliği siyah iplikte ayırt etmeyi beklemişler. Ayırt edemeyenler olmuş falan. Daha sonra peygambere gidildiğinde peygamber bu şekilde açıklamış. Şafağın tan yerinin ağrıması, o çizginin belirlenmesi diye. Peki Allah bunu yapamıyor muydu? Yani anlaşılır bir şekilde daha önceden bir ipliği mipliği karıştırmadan düzgün bir şekilde söyleyemez mi? Değil mi? Her yönüyle problemli arkadaşlar. Evet, ayet bu. Söylediğim gibi burada da yine sizi affettim. Nefsinizi yenemediniz. Dolayısıyla da kadınlarınızla Ramazan gecelerinde birleşmenizi affettim diyor. Kimi affediyor? Ömer'i affediyor. Ömer için. Eğer Ömer onu yapmasa o ayet bu şekilde kalacak ve Müslümanların Ramazan'da karılarıyla cinsel ilişkiye girmesi yasaklanacak. Evet arkadaşlar, böyle. Nasıl bir tanrı ki düşünün yani. Kendi yasaları var. İnsanlara o yasaları bildirecek ama bildirmiyor. Orada bir olay olacak. İşte yerel bir olay. Bunu Kur'an'a geçirecek, adamı affedecek bilmem ne falan. Önceden peki bilmiyor muydun? Niye? Böyle ayet çok. Yani değiştirdiği ayet pek çok. Zaten Bakara suresinin 106. ayetinde de söylüyor ya işte orada biz beğenmediğimiz zaman ya da unutturduğumuz zaman onun yerine en iyisini getiririz falan diye. Çünkü böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani bir tanrı düşünün, evreni yaratan bir tanrı düşünün. Kadınlarla nasıl ilişkiye girileceğini, ne zaman ilişkiye gireceğini insanlara açıklıyor. Veya kadının ne giyip ne giymeyeceğine karışıyor. İnsanların ne yiyip ne yemeyeceğine karışıyor. Ve üstelik bu evreni de ben yarattım diyor. Ve çelişkili. Örneğin o Nisa suresinin 15-16. ayetinde değil mi? 15. ayet. Hele diyor siz şimdi kadınları, bu zina eden kadınları evde hapsede durun. Bekleyin. Ben bir yol bulurum onlara. Böyle bir tanrı, böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Neydi? Bakara suresinin 187. ayeti. Normalinde insanlara Ramazan'da gece cinsel ilişki, kadınlarıyla cinsel ilişki yasaklanmış. Ömer'in sabırsızlığı ve yaptığı hatadan dolayı ayet geliyor ve tüm insanlara bu sefer o yasak kalkıyor.
Bakara suresi 187. Esen kalın değerli insanlar.